La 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 la. Bir kelebek uçtu dön kelebek kondu papasaya sohbet sulu diyerek papatya çok indi birdenbire eğildi yere düştü kelebek ah bah diyerek o da bir dedi kelebeğe verdi kurtardı kelebeği almayıp bir kelebek.
Bebeğimize çok çok teşekkür ederiz. Evet, buradan geçelim hayatım. Yetiştiren öğretmenine, eğitimcilere, annesine, babasına da ayrıca teşekkür ediyoruz bu arada. Şimdi çok yakışıklı bir delikanlı geliyor. Başkanım çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İnşallah program bitmeden yeniden bekliyoruz. Evet, şimdi sırada çok yakışıklı bir delikanlımız var. Delikanlımızın adı Yunus Emre Ağılökü. Yunus Emre on yaşında. Yunus Emre'yi buraya davet ediyorum şimdi. Nerede benim oğlum? Geldi mi? Yunus Emre gelmiş. Yunus Emre'nin hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Yunus Emre on yaşında, okula başladığında yedi yaşındaydı. Kalem tutamıyordu, okuyamıyordu ve yazamıyordu. Şimdi İstanbul'un fethinden yağmurun oluşumuna kadar birçok şeyi biliyor. Elleri toplama ve çıkarma yapıyor, bağımsız alışveriş yapabiliyor ve büyüdüğünde de mimar olmak istiyor. Evet Yunus Emre'ciğim. Bu arada e, Yunus Emre'yi yetiştiren öğretmenlerimize de teşekkür ederiz.
Otizm. U sat Otizm.
Yapışmadan güzelce insanlara.
Otizm uzatsan yüreğini bana, senden çok farklı değilim aslında. Stil, saç ve göz rengini seçimi gibi benim seçimim değil. Otizm aslında bak,
Perdeyi kapatacağız. Perdeyi
bir sevgi, bir de eğitim yeter bana.
Şimdi çok güzel oyuncaklar, tamam mı?
Acımadan bak gözlerime, aklıma sen o diğeri destek olsanız bana.
Yerim burası. İstersen buraya da geçebilirsin.
Aşamayacağım engel yok. Otizm benim seçimim değil aslında. Bana sen gibi davransan, benim ben de sabrına hayran kalsam ve toplumda uzaklaşmasam herkes görecek. Otizm eksiklik değil, farklılıktır aslında.
Evet. Yunus Emre'cim harikasın bebeğim, gel. Çok teşekkür ederim. Bir daha selamlamak ister misin misafirlerimizi? Alayım da istersen. Bitti. Şimdi bir selamlayalım herkese. Aferin çocuğum. Yunus Emre'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi büyük sürprizimize doğru adım adım ilerliyoruz. Perdeyi bir kapatmamız mümkün mü? Bu arada da biz ee, Umut Karagöz'ü çağıralım. <clears throat> Umut Karagöz nerede benim bebeğim? Gel hayatım.